Bak sadece muhalefet dedin ya hani bu parti meselesi de değil. Bak mesela Sinan Oğan şimdi dedim bu Süleyman Soylu aynı zamanda o yardımcısı İsmail Efendi ile beraber e, Bengi Başay'la ve Sinan Oğan'a da küfür ediyor. Şimdi Ümit Hoca'nın partisi olduğu için ve bunu daha yüksek sesle dile getirdiği için medyada da daha fazla yer bulduğu için falan Ümit Hoca üzerinden giriyor. asıl Sinan Oğan'a da küfür ettiler. Değil mi? Yani ona da mesela Soros çocuğu diyor. Değil mi? Operasyon çocuğu diyor Sinan Oğan. Şimdi bak Sinan Oğan dediğin insan Moskova Devlet Uluslararası İlişkiler Üniversitesi'nden doktorası. İleri düzeyde Rusça ve İngilizce biliyor musun? Marmara Üniversitesi'nde Türkiye Araştırmaları Enstitüsü'nde çalışıyor. Azerbaycan Devlet Üniversitesi'nde öğretim üyesi dekan olarak çalışıyor. Dekan yardımcısı olarak çalışıyor. Azerbaycan temsilcisi olarak TİKA. Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin Rusya-Ukrayna Araştırmaları Masası Başkanlığı yapıyor. Türk Samı kuruyor. Başkanlığı yapıyor. Şimdi bak Sinan Oğan bu işlerden anlamıyor. Ben hayatım boyunca bir tane güvenlik makaresi okumamış adamım diyen Süleyman Soylu anlıyor değil mi? Şimdi bak Türkiye'nin geldiği liyakat durumuna bak. Şimdi bak Sinan Oğan'la ilgili ben size iki tane örnek vereyim. Buyurun. buyurun lütfen. Libya'da ben o zaman sanırım Hürriyet Gazetesi'ndeydim. Ben ilk Sinan Oğan'dan fark etmiştim. Bir gazeteci olarak. Sinan Oğan diyordu ki kardeşim Libya'da iç savaş patlama güzel. Orada Türk vatandaşları var. On binlerce. Savaş patlama üzere Türk vatandaşları mahsur kalacak. Ben o dönem gazeteciyim. Bakıyoruz. Hükümet diyor ki ne iş savaşı her dersin. dersi. Türkiye büyük, Türkiye'nin Libya büyük AKP'nin borozanı olarak orada. Şimdi Sinan Oğan diyor ki kardeşim Burada Türk vatandaşları mahsur kalacak. Libya Büyükelçiliğimiz internet sitesinden, ben o zaman hürriyette yazmıştım, bunu sonra sözcüde de yazdım. İnternet sitesinden resmi açıklama yaptılar. Dediler ki, müşteri olun, bu tür şahiyalara inanmayın, hiçbir sorun yok dediler. Kardeşim, 48 saat sonra Libya patladı. Türk vatandaşlarımızı savaş gemileriyle, vapurlarla falan kurtarmaya çalıştık Libya'dan. Milyarlarca dolarlık iş makineleri, iş parkı orada kaldı. Libya'nın yangın yerine döneceğini, Türk vatandaşlarının mahsur kalacağını uyanın ey ahali diye bağıran Sinan Ovan'dı. Sonra döndük ee, galiba yine o zaman Hürriyet Gazetesi'ndeydim. Sinan Oğan hem basın toplantısı yaptı hem mecliste bağırdı. Kardeşim dedi ki bak Musul Konsolosluğumuzun kuşatıldı Musul Konsolosluğu. İCİD tarafından. Konsolosluğumuz kuşatıldı diye adam bangır bangır bağırdı. Bakın Allah için birazcık gazetecilik refleksi olan lütfen girsin o günkü meclis tutanaklarını okusun. AKP milletvekili atma atma diye vardı evet. Arkadaş 24 saat sonra Musul konsolosluğumuz basıldı. Bak AKP o kadar dünyadan habersizdi ki konsolosluk görevlilerinin bebekleri bile esir oldu kardeşim. İşit esir için. Bak bebekleri konsolos, konsolos yardımcıları, memurlar, memurlar, konsolos görevlilerin bebekleri bile işite esir düştü. Şimdi bak bunu 48 saat önceden bangır bangır bağıran Sinan Oğan bugün yine diyor ki kardeşim bu kaçak Suriyeli meselesi Türkiye'nin başına iş açıyor. Adama diyorlar ki Soros çocuk. Şimdi hayatı boyunca bir tane güvenlik makalesi okumamış İçişleri Bakanı belli ki gazetede okumuş Çünkü 2015 yılında Soros denilen arkadaş Türkiye'ye geldi. Bizzat fonladığı sivil toplum örgütü tarafından buraya getirildi. Gazetecilerle görüştürüldü. O gazeteciler de Soros'la görüştürülen gazetecilerde özellikle AKP yanlışı gazeteciler köşelerinde bunu yazdılar. Soros dedi ki Suriyelilerin mutlaka Türkiye'de lazım. Şimdi bak Soros Suriyeliler Türkiye'de kalsın diyor. Bunun tam tersini söyleyen Ümit Özdağ Sinan veya bunun gibi düşünen vatandaşlara Hayvandan aşağı diyorlar. Soros çocuğu diyorlar. Hayatı boyunca güvenlik makalesi okumayan İçişleri Bakanı gazetede okumamış bir